Merhaba, Selma Irmak, H D P Şırnak Milletvekili. Soma'daki facianın ardından olay yerine ilk giden milletvekillerinden biri olmuştu. Yine H D P Milletvekili Levent Tüzel ve Emek Partisi Genel Başkanı Selma Gürkan'la birlikte gitmişlerdi. İki günlük izlenimlerini ve orada gördüklerini, yaşadıklarını, oradaki madenci ailelerin acılarını bizimle paylaşmasını isteyeceğiz. Merhaba Selma Hanım. Ee, dediğim gibi siz iki, ilk hemen e, olay duyulur duyulmaz e, oraya gidenlerdensiniz. E, önce hastaneye gidip sonra maden ocağına e, gittiniz, ailelerle görüştünüz, yetkililerle, bakanla görüştünüz. E, yine e, basın toplantısıyla da e, bu izlenimlerinizi paylaştınız ama daha özel örneğin neler gördünüz, e, insanların e, durumu nasıldı, nasıl bir acı e, vardı orada, e, sizden alalım.
Evet. Tabii öncelikle bu elim olayda, bu faciada, katliamda hayatını kaybeden tüm işçi arkadaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine sabır ve metanet diliyoruz. Başsağlığı dileklerimizi tekrarlıyoruz. Yaralı arkadaşlarımıza acil şifalar diliyoruz. Bütün Türkiye halklarının, işçi sınıfının ve bu olayda gerçekten yakınlarını, hepimiz yakınlarımızı kaybettik aslında. Hepimizin başı sağ olsun diyorum. E, tabii orada yaşanan e, durumu e, anlatmak gerçekten kolay değil. Yani duygu boyutuyla bunu izah etmek, e, kelimelere dökmek gerçekten mümkün değil. Oraya vardığımız ilk andan itibaren e, Soma'ya gece saat üç civarı e, ulaştık. E, Soma'da biz derin bir sessizlikle karşılandık aslında. E, ilgi çekici bir şeydi. Normalde ölüm ağıtlarla karşılanır, feryat figanlarla karşılanır. Ama Soma'da e, bir şok hali, bir travma hali, bir sessizlik, ölüm sessizliği deniliyor ya, yani ölüm gerçekten rengini her yere sanki e, hakim kılmıştı.
Hı hı.
Böyle bir şeyle karşılaştık ve beni en çok etkileyen boyutu oldu. Normalde feryat figanlar gerçekten insanın yüreğini parçalar, hırpalar ama bu sessiz çığlık belki o, o sessiz çığlıklardan daha fazla etkileyiciydi. Evet, yani çok buz gibi bir hava vardı, yani onu söyleyeyim. Ee, ilkin hastaneye tabii uğradık. Ee, hem başhekimden biraz bilgiler alalım hem de varsa yaralı onları ziyaret edelim, aileleri görelim istedik. Başhekimle yaptığımız görüşmede kendisi de çok e, geniş bir bilgiye sahip olmadığını söyledi. altmış üç tane yaralının, yani vardığımız ilk gün ve saat itibariyle söylüyorum, kendilerine ulaştığını, bunların otuz beş tanesinin hemen taburcu edildiğini ayaküstü tedaviden sonra, geri kalan bir kısmının kendi hastanelerinde, diğerlerinde başka Akhisar'da Ve diğer çevre ilçelerdeki hastanelere nakledildiğini söyledi. E, Bir kısmının da hiç kendi hastanelerine, Soma Devlet Hastanesi'ne getirilmeden başka hastanelere götürüldüğünü söyledi. E, İlkin cenaze aldıklarını fakat daha sonra cenazelerin başka bir tarafa, e, Kırkağaç soğuk hava deposuna götürüldüklerini, cenazelerin orada e, tutulduğunu söyledi bize. E, Yaralı arkadaşları görmek istediğimizi söylediğimizde müsait olmadıklarını söyledi. Biz oradan ayrıldık. E, Madene doğru, maden ocağına doğru gittik. Şimdi orada da maden ağzına kadar gittik, o giriş kapısına kadar gittik. Orada e, arama kurtarma çalışmalarında yer alan işçi, yine madenci e, arkadaşlarla biraz sohbet ettik. Onlardan bilgi almaya çalıştık. E, orada da aynı şey hakimdi, biliyor musunuz? Yani orada da insanların yüzlerinde bir şok ifadesi, bir böyle çök, çökmüşlük hali vardı. E, bir şeylere anlam verip derin bir üzüntü ama bir derin de sessizlik yine vardı. İşlerini yapmaya çalışıyorlardı hızla ve sessizce. Ee, onlarla konuşmaya, bilgi almaya çalıştık. İlkin bilgi vermek sanki istemiyorlardı. Yani böyle bir izlenim edindik. Ee, mesela hemen maden ocağın ağzındaki birkaç işçi arkadaşlar, içeride kaç kişi var, kaç kişi çıkardınız, durum nasıl, içeriden haberdar mısınız sorularına e, cevap vermiyorlardı neredeyse. Bilmiyoruz, içerisi kötüdür, e, kaç arkadaşınız var, e, yani bu vardiyada kaç kişi var dediğimizde de biz dışarıda e, çalışıyoruz, başka maden ocaklarından geldik e, cevabını aldık. Ama hemen hemen hepsi üzerlerinde Soma A Ş'nin üniformaları olmasına rağmen bize böyle bir cevap verdiler. Bilgi vermek istemiyorlardı. Yani tümünün dışarıdan gelmesine imkan yoktu. Ama bir süre sonra hani kendileriyle biraz daha yakından sohbet edince, çünkü saatlerce biz kaldık e, maden ocağının e, önünde. O arada hem içeriden çıkmış, yani kurtulmuş işçilerle sohbet etme olanağı bulduk. Hem içeriye girip çıkmış kurtarma çalışmalarında yer alan işçilerle hem de onun dışındaki işçilerle biraz sohbet etme e, olanağı bulduk. E, sanırım bir süre sonra bir şey gelişti. Onlarda bir güven mi diyeyim artık, başka bir şey mi? Ondan sonra sohbete başladılar. İçeride iki vardiyanın bulunduğunu, aynı anda iki vardiyanın bulunduğunu, e, bunun yedi yüz seksen yedi civarında, aslında net rakam veriyorlardı bize, yedi yüz seksen yedi kişi var içeride. E, normalde bir vardiya çıkar, diğer vardiya onların yerine geçer ama nedense böyle yapılıyor ya da o gün mü öyle yapılıyordu, o konuda bir şey diyemiyoruz ama muhtemelen böyle yapılıyor. Çünkü o makine durmaksızın çalışıyor. O e, kömürü e, şey yapan e, bant durmaksızın çalışıyor. E, o bantın hiç durmadan çalışması için de başında insanların olması gerekiyor da çalışmanın, faaliyetin devam etmesi gerekiyor. O aralıksız çalışma içinde e, vardiyaların içeride bir insan gidecek, onun yerine başka birisi alacak. Bu biçimde hani biz şu anda sadece yorum yapıyoruz tabii, tam olarak nasıl geliştiğini <clears throat> bilemeyiz. İki vardiyanın da aynı anda içeride olduğu bir e, saatte olay vuku buluyor. E, Ölü sayısının bu kadar yüksek olmasının da, da bu, bu da bir etken. Yani iki vardiya içeride daha az, mesela bir tek vardiya olsa belki daha az sayıda insan hayatını kaybetmiş olacaktı diye düşünüyoruz. Bunu söylediler bize. Şimdi ilkin e, tabii bilgiler çok muhtelifti. E, bir e, kablonun ısınmasından kaynaklı yangın çıktığını, o yangının e, elektrik panolarına sıçradığını, elektrik panosunun tutuşması sonucu trafonun patladığını, elektriklerin kesildiğini, kablolardan sızan, e, kablolardan çıkan yangın sonucu çıkan duman sonucu e, zehirlenmelerin yaşandığı söylendi. Böyle de bir durum var muhtemelen çünkü yangın devam ediyor. Ama yangının asıl sebebini şimdi olaylar biraz daha netleştikçe anlıyoruz ki e, aslında kömür, kömür. Kömürün içten bir yanma, hani alevsiz yanma deniliyor. Ben maden uzmanı değilim ama söylenenlerden e, ifade ediyorum. Bir uzun süreli bir içten içe yanma oluyor. Sonra bu ısınıyor derecesi, ondan sonra alev alacak düzeye geliyor. Buradaki yani Soma e, kömür madeninde de böyle bir olay gelişmiş. E, onun tutuşması sonucu yangın çıkmış ve o kömürden çıkan giz, şey, zehirli gaz, e, zehirli duman e, bütün maden ocağına gelmiş ve insanların nefessiz kalmasına, oksijensiz kalmasına ve zehirlenmesine yol açmış.
Oradan kurtulanları da sanırım e, gördünüz, tanık oldunuz. E, nasıl bir e, üzerlerinde şey vardı, e, nasıl bir duygu içindeydiler, gözleminiz ne?
Şimdi e, sonrasında biz gittik, yaralıları ziyaret ettik. Yani biz kriz masasında bulunanlarla da görüştükten sonra tekrar hastaneye gittik. Orada yaralılarla tekrar doktordan rica ettik, kendilerini görmek istediğimizi söyledik. E, görüştük. Sizin de bahsettiğiniz gibi e, onlarda da aynı ruh hali vardı. Yani zaten konuşamaz durumdaydılar ilkin. Gaz maskeleri vardı ağızlarında. Oradan nefes alabiliyorlardı. Üstleri başları zaten hani kömür isiyle kaplıydı. Biz üç beş dakika kaldık içeride, zaten fazla da rahatsız etmemek için. E, ama o üç beş dakika içerisinde bile inanın genzimiz yanmaya, gözlerimiz yanmaya başladı. O kadar kesif bir kömür kokusu. Yani o işçilerin üzerinden geliyordu koku. E, bir de madenin içini düşünün. Hı hı. Şimdi o işçilerin de bize ifade ettiği kurtulan, yani bir tanesi yedi yüz metreden çıkmıştı, iki tanesi de iki bin metreden, iki kilometre derinden çıkmış, kurtulmuş işçilerdi. O iki bin metreden kurtulanlar diyorlardı ki tesadüfen bizim bulunduğumuz bölümde bir tüp oksijen vardı ve biz o oksijeni soluyarak biraz ayakta kaldık, hayatta kalabildik.
Hayatta kal.
Durumu biraz iyi olan arkadaşlarımız, durumu daha ağır olan arkadaşlarımızı sürükleyerek çıkış yoluna doğru çıktık ve bu şekilde birbirimizi çekerek çıktık. Birinin durumu ağırlaşınca tekrar tüpten yararlanıyor, biraz oksijen alıyor, ondan sonra devam ediyorlar. Bu biçimiyle bir kurtuluş söz konusu. Diğer işçiler de yani bakıyorsunuz gözleri öyle dalgın, hani şeysiz bakıyor, ifadesiz bakıyor ve sayıklar gibi konuşuyorlardı. Yani biz o ilk o madenin önündeki bir odada işçilerle görüştüğümüzde böyle koltuklara yığılmış bir haldeydiler. Yani bir et yığını gibi.
Böyle hani kurtuldular mı? E, gerçekten e, hala ölü ne kadar var? Yani içeri girip çıkanlardı bunlar, kurtarma ekibinde bulunanlar. Çok ölü var diyorlardı. Çok adam var içeride, çok adam var. Yani birisi bize dedi ki biliyor musunuz biz sadece filmlerde öyle sahneler olur sanıyorduk. Üst üste yığılı cesetler. Yani böyle adım atamıyorsunuz o derece. E, ağızlarından, kulaklarından ve e, burunlarından kan gelmiş e, diyordu. Yani bilemiyorum, onun mutlaka zehirlemeyle ilgisi var. E, ve cesetler morarmış. E, bir kısmı da hani kömürleşmiş cesetler diyorlardı. Onu da bilemiyoruz. Yani e, hükümet ısrarla bir yangın, bir darp, bir patlamanın olmadığını söylüyor. Fakat maden boşalıncaya kadar ve inceleme eğer hakkıyla yapılırsa tabii, hani yine bizden bir şeyler kaçırılmazsa anlayacağız. Muhtemelen e, yangından da etkilenenler olmuştur. E, kömürleşmiş cesetler dendiğine göre veyahut bir uzmanın yine orada bize söylediği kadarıyla o karbon monoksit vücutta şey yapıyor, yani zehirledikten sonra morarma yaratıyor. Ama işte o işçi arkadaşların e, anlattığı e, o tablo inanın insan göz önüne getirmeye bile cesaret edemiyor. E, ve şey yapıyorlardı, yani cansiperhane çıkıyorlar, bir süre sonra nefes alıyorlar, sonra tekrar giriyorlar. Bir tanesi diyordu ben e, de kurtarma ekibindeydim. Bir ara rüz- şey yoğunlaştı, rüzgar yön çevirmiş sanıyorum. E, duman yoğunlaştı. Ben de boğulma tehlikesi geçirdim. Sonra beni de apar topar çıkardılar. Ben de maske aldım. E, bir iki saat ondan sonra kendime gelebildim. Yani o da o atmosferi solmuştu. Ama kendine geldikten sonra tekrar gitmeyi istiyordu. Arkadaşlarımız kaldı diyorlardı. Yani yüzlerce insan var içeride. Şimdi bunu anlatmak gerçekten kolay değil. Ailelerde gördüğüm e, görüntü de öyleydi. Anneler oturmuşlardı o hastanenin bahçesine. Onlar da öyle yığılmış bir halde o betonun üzerinde. Ee, onu anlattık. Vali Bey'i ben aradım, sonra tekrar konuştum. Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Yani o insanlar orada mı kalmaya devam edecek? Bir beton e, var ve beton üzerine oturmuşlar. E, hava çok sıcak değil yani ama e, şey de yani rüzgar e, çıktı, sonra bir toz fırtınası oluştu e, Soma'da. Ardından yağmur çiseledi. Biz endişe ettik, dedik şimdi yağmur yağarsa bu insanlar girmeyecekler içeriye ama orada perişan olacak. Yani onların korunabilecekleri bir yer dahi yok. Yani aşhane ve benzeri şeyler sanıyorum sonradan yapılmıştı. Zaten yemek yiyecek e, şeyleri yok, e, mecalleri yok ama yine de bu yönlü eksiklik ve aksaklıkları da gözlemledik. E, kurtarma ekiplerinin uzman ekipler olmadığı, başka madenlerde çalışan e, başka maden işçileri olduğunu öğrendik. E, Enerji Tabii Kaynaklar Bakanı kendisi bunu söyledi, Taner Yıldız. Dedi biz başka madenlerden daha e, deneyim sahibi İşçileri getirdik, onlar yapıyorlar. Doğrudur, deneyim sahibi olmak teknik personelden belki daha fazla iş görür. Fakat şu soruyu sormak gerekiyor. Bizim ülkemiz maden ülkesi ve pek çok maden ocağı var. Bu tür göçükler çok fazla, gürültü patlaması, maden göçüğü, işte bu tür zehirlenmeler çokça yaşadığımız ve facia düzeyinde yaşadığımız olaylar. Peki bunun için neden bir uzman e, maden arama kurtarma ekipleri oluşturulmuyor? Neden bu yönlü akademiler, fakülteler ya da eğitim birimleri oluşturulmuyor? Sormak lazım. Bu da evet evet yani.
Aslında Aslında e, şunu da sormak lazım. Hani e, onu oluşturmadıkları gibi işçi sağlığı için gerekli önlemlerin alınması da, hani denetim yapıldı deniyor ama yapılmadığı orada ortaya çıkıyor. E, bu e, madenin girişinde e, girerken bir tahtadan söz ettiniz. Evet. Nedir o?
Şimdi siz de bahsettiğiniz belki üzerinde en fazla durmamız gereken konu artık bu olmalı. Yani şimdiye kadar da buydu ama çözümleyici şeyler geliştiremedik. İşçi sağlığı ve güvenliği, iş güvenliği. Bu ülkede belki en az ele alınan konulardan bir tanesi de budur. Yani gün geçmiyor ki biz bir iş kazası haberi duymayalım. Gün geçmiyor ki e, birkaç insan, yani bir bölgede belki de onlarca, yüzlerce insan hayatını bu biçimiyle kaybetmemiş olsun. Ve devlet, iktidar, iktidarlar hatta ne yazık ki bunlara sadece işte çok müessif bir olay, çok üzüldük, rahmet diliyoruz sözleriyle geçiştirirler. Denetleme yapılıyordu, yapılmıyordu. Belki en fazla bir iki insan görevden alınıyor, ondan sonra da olay kapatılıyor. Burada da aynı şey söz konusu. E şimdi Taner Yıldız diyor ki ben bundan çok kısa bir süre önce geldim. Burada işçilerle oturdum, yemek yedim. Herkes güle oynaya yemek yedik beraberce. Ben madene indim, iki buçuk saat boyunca madeni dolaştım, bir problem yoktu. Çalışma Bakanı diyor ki Ekim ayında buranın denetimi yapılmış, hiçbir sorun yok. Hatta örnek madendir. Şimdi eğer örnek madense ve bu kadar inceleme yapılmışsa bu kaza o zaman sorumluluk doğrudan hükümetindir.
Bu kadar ölüm.
Yani taşeron firmanın da değil, Soma A Ş'nin de değil, yani o zaman doğrudan denetleyen ve onay veren hükümetindir. O zaman bunu böyle söylemek gerekiyor. Şimdi e, Sultan Hanım, e, ocağın önüne gidiyorsunuz. O maden ocağının önünde zaten e, gören arkadaşlar bilirler. Bir demir merdiven var, o tarafa gidiyor. O demir merdivene gidene kadar zaten orada şeyler var. E, aletler var, borular var, işte orada kullanılan kimi malzeme, onlar ortalığa gelişi güzel zaten e, savrulmuş bir halde duruyor. Yani bir düzen yok. E, yine derin kuyular var. Üzerleri beton e, panellerle kapatılmış. E, bizi uyardılar. Hani o şeyin üzerine çok fazla gitmeyin, orada çukur var, düşebilirsiniz.
Yani bizi bu şekilde pek çok yerde onlardan var yani gidene kadar. O demir merdiveni geçiyorsunuz, e, tahta yani şeyin ağzına giden, ocağın ağzına giden e, tahta böyle şeyler yapmışlar. Böyle kapak gibi böyle nasıl diyeyim merdiven de değil, uzun uzun tahtalar yan yana çakılmış çok basit bir biçimde.
Kapak gibi.
Hani basit sallar olur ya, ilkel sal, hani tahtalar birbirine bitiştirilir.
Evet.
O şekilde iki üç tane tahta birbirine çakılmış ve orada e, o insanlar onun üzerinden ge- geçiyor. Ağzına bakıyorsunuz madenin, öyle kırık dökük, hani neredeyse üzerinize yıkılacak. Yani bu maden hani ben neredeyse patlıyorum der gibi bir görüntü çiziyor. Şimdi buna bakınca bile ne kadar ilkel koşullarda, ne kadar güvenliksiz koşullarda çalışmanın yürütüldüğü anlaşılıyor. Ee, şeyleri aldık. O maden ocağı Sultan Hanım günde on bin ton kömür çıkarıyormuş. on bin ton
Kapasitesinin sanırım çok üzerinde.
çok üzerinde, bu kadar hırs var. Şimdi o on bin tonun yine çıkarsınlar diyelim. Bin tonunu dahi onlar güvenlik önlemleri, oraya derli toplu bir şey yapma, daha sağlıklı bir şey yapma, orayı biraz düzenleme, işte beton yapma, bilmem ne, sağlam merdiven yapma, sağlam e, güvenlik şeyi yapma, o kuyuların üzerini başka bir biçimiyle kapatma tarzında bir şey yapmış olsalardı e, ve o işte içerideki makinalar, kayışlar, kabloların e, sık sık değiştirilmesi, fanlar mesela doğru düz çalışmadığı için hava sirkülasyonu da zorunlu e, olarak yapılamıyor ve işçiler belki büyük bir bölümü bu biçimiyle de hayatını kaybetmiş oluyor. Yani eğer fanlar dönse, hava sirkülasyonu sağlansa belki de dumandan daha az etkilenir, yaralı olarak çıkacaklar. Bunlar kontrol edilse belki de bu kadar büyük bir facia yaşanmayacak. İşte iş güvenliği dediğimiz mesele burada. Şimdi hükümet bir maden açıyor, bu devletin madenidir. Sonra bunu özelleştiriyor, firmalara veriyor, firmada taşeron firmalara veriyor, o taşeron firmalar başka taşeron firmalara veriyor. Velhasıl bu silsile uzayıp gidiyor. Her bir alan e, işverende e, kar marjı tabii ki düşüyor. Onu arttırmak için ne yapıyor? Güvenlik önlemlerinden kısıyor, işçi emeğinden kısıyor ve iş sağlığı, işçi sağlığından kısıyor. Çünkü en değersiz olan odur. İşçi emeğidir, işçinin yaşamıdır, insanın yaşamıdır. En değersiz olanı odur. Kar, para ve gelir her şeyden daha değerlidir. O artsın da yer kalan ne olursa olsun. Bu biçimiyle bir şey var, silsile var. Bu ülkede yıllar yılı bu böyle devam etti. Çünkü insan yaşamı en ucuz ve en basit olan şeydir. Bu ülkede siz çok kolay ölürsünüz. Bu ülkede çok e, rahat bir biçimde yaşamınızı kaybedebilirsiniz. Tesadüfen yaşıyorsunuz birçok konuda. Evet ve tedbir alınmaz. Bizde de bir alışkanlık var. Ya burası Türkiye. Şimdi evin içine kamyon girer, evin içine gemi girer, üzerinize inek düşer, üzerinize bilmem e, cam düşer. Hiç olmadık yani komik kazalar ve buna insanlar güler geçer.
Yani böyle bir ülkede yaşıyoruz. Bir kere bence bu algının değiştirilmesi lazım. Hepimiz için bu böyle. Ama en başta bu ülkenin güvenliğinden, bu ülke vatandaşlarının sağlığından ve yaşam güvenliğinden sorumlu olan hükümetlerin, devletin bu konuda sorumluluk alması ve zihniyetin değiştirmesi gerekiyor.
Hani e, Kürtler e, ölümü çok gördüler yıllarca maalesef. E, çok e, hani yakınınızda, ayağınızın dibinde bir insanın vurulup öldürüldüğünü örneğin e, uzun süre cezaevinde de kaldınız. Onun dışında pek çok tanıklığınız da var. E, şimdi bunları yaşamış, görmüş biri olarak burada neler hissettiniz?
Yani ölümün rengi aynı Sultan Hanım. Hiç fark etmiyor. İnanın ben aynı acıyı hissettim. E, Roboski'de çocukların katledildiği o yirmi sekiz Aralık gecesi de aynı duyguları e, yaşıyordum. E, Soma'da e, da o insanları gördüğüm zaman ve o haberleri işittiğimde de aynı duyguları hissettim. Bir kadın olarak aynı duyguları hissettim. Bir insan olarak e, bu duygular e, gerçekten insani duygulardı ve fark etmiyor. Yani fark etmesi zaten insanlığımızın sorgulanmasını gerektirir bence. E, cezaevinde de dediğiniz gibi arkadaşlarımızı, hasta arkadaşlarımızı, ki bunu ben daha önce çok defalar e, ifade ettim. Bu vesileyle bir kez daha söylemiş olayım. E, herhalde en zor katlanılması ölüm, e, bir hasta bir arkadaşınızın gözünüzün önünde eriyerek sonra da tabutunun çıkarılmasıdır. E, dirhem dirhem eriyerek ve çaresizcesin hiçbir şey yapamamanızdır. Benim yanımdan, benim koğuşumdan cenaze çıkmadı ama duyduğum, tanıdığım, bildiğim arkadaşlarım yaşamlarını kaybettiler ve o ölüm gerçekten çok ağır karşılanması, çok ağır gelen bir ölümdür insana. O duygu da çok zorlayıcıydı. Onu da yaşadım. Ama dediğim gibi bu biçimde bir ölüm de bir ihmal sonucu yüzlerce genç insan hayatını kaybetmesi bir hiç uğruna. Aynı acıyı veriyor bana. Yine sonuçta aynı, yani işaret parmağımız aynı şeyi gösteriyor. Hükümetin politikaları, hükümetin yetersiz önlemleri, hükümetin e, insanlara karşı değersiz tutumu, insan hayatını hiçe sayan, insan haklarını hiçe sayan tutumu e, ve gerçekten e, siyasi bir takım olgulara, e, kişisel e, ve e, kurumsal, yani partisel diyelim, partizanlık çıkarlarına kurban ettiği, e, hırsa, paraya kurban ettiği yaklaşımlardır. Yani bu tavırlar dünyanın her yerinde böyledir. Dünyanın her yerinde iktidarlar böyle işler görür, böyle devam ederler. Ne yazık ki bizim ülkemizde de böyledir. İktidarlar hep böyle insan hayatı üzerinden e, geçmişlerdir. Onların üzerinden rant kazanmışlardır ve dönüp bakmamışlardır bile. Ben bu olayın da bu şekilde unutulup gidilmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Çok büyük bir faciaydı yaşadığımız. Ağır bir duyguydu. İnanın ben hala o atmosferden kurtulabilmiş değilim. Yani uyuyamıyorum artık. Yani bu öyle düşünün. Ee, o insanların yüzleri, gözleri, kömür içindeki, kömür isi içerisindeki yüzleri gözümün önünden gitmiyor. Ee, yaşadıklarım, onların o, o halleri, o dalgın bakışlarını unutamıyorum. Unutmak da mümkün değil zaten.
Sanırım kurtulanlar e, ölümün elinden kurtul fırlamış gibiydi diye bir
Evet, kesinlikle böyle. Yani öyle bir duygu vardı. Yani arkanızda bir canavar var ve siz hasbelkader kendinizi nehrin öbür tarafına can havliyle atıyorsunuz ve kurtuluyorsunuz. Yani öyle düşünün. Ya da bir alev topu var arkanızda, patlıyor ve siz kendinizi yani tesadüfen başka bir tarafa, yani insanların yüzlerinde öyle bir dehşet ifadesi vardı. Onu anlatmaya çalıştım e, basın toplantısında. Dediğim gibi bunu böyle unutmamak için bundan sonra önlemler almak lazım. Yani zihinsel yapımızda değişiklikler yapmamız gerekiyor. Toplum olarak yapmamız gerekiyor. İş güvenliği ve sağlığı, şimdi e, Başbakan örnekliyor bunu. E, diyor ki işte bin sekiz yüzlerde e, İngiltere'de de e, bu tür olaylar oluyordu. İşte patlamalar oluyordu ve insanlar ölüyorlardı diyor. Şimdi iki yüz yıl önceki bir örneği bugüne örnekliyor Başbakan. E, yani buna nasıl bir tanım getirilebilir bilemiyorum. Belki yani en hafif ifadeyle aymazlık denilebilir. En, hiç olmazsa bugün söylemeyin bunu diyesi geliyor insanın. Ya hiç olmazsa bugün söylemeyin. Hala içeride cenazeler var Allah aşkına.
susun ya da
Yani bu kadar pervasız. Bugün bari biraz sükunetli, biraz vakur davranın, biraz insanların acılarına saygı gösterecek sözler söyleyin e, diyoruz. E, Avrupa'da evet var, her yerde oluyor ama ondan sonra bugün gidin bakın, iş güvenliği her şeyin önündedir. İlk önce bir e, kurum açmak isterseniz, bir yer açmak isterseniz gelir denetlerler.
önce güvence önlemleri
İş kesinlikle önce güvenliğini bakarlar. Yangın merdiveni var mı? İşte kazaya sebebiyet verecek bir şey var mı? Her şey yerli yerinde mi? İşte kesici, delici bilmem ne bir şey var mı? Ona bakarlar. Ondan sonra diğer denetimleri yaparlar. Ama bizim ülkemizde bu böyle değildir. Şimdi bu nasıl olmuştur? Demokrasi mücadelesinde olduğu gibi iş güvenliği, iş sağlığı konusunda da çok ciddi bir mücadele vermiştir. Toplum bu konuda gerçekten e, ciddi bir yol kat etmiştir. Hükümetlere, devletlere, iktidarlara, patronlara bu konuda kök söktürmüştür. Belki bedel ödemiştir. Ondan sonra iş sağlığı iktidarların gündemine girmiş. Bilirler, iş güvenliği konusunda bir zafiyet yaşanırsa o hükümet ayakta kalamaz. Toplum onu alaşağı eder. Ama ne yazık ki bizim ülkemizde de bir kanıksama var. Yani e, herkes e, tabii derler yani kumaşımız budur. Hükümet de kendi toplumuna benziyor. Toplum da bu biçimiyle bir şekil almış. Artık toplumsal olarak da bu zihniyeti değiştirmek, kıyameti koparmamız gerekiyor. Bu kültürel anlamda da bizi artık zorlayan bir, bir şey olmaz ya, bir şey olmaz.
oluyor işte.
İşte oluyor ve içimizi acıtıyor.
Artık bu konuda hükümetin daha sağlıklı, hükümetlerin, devletin buna artık ciddi bir yaşamsal bir politika her şeyden önce ve öncelikli olarak iş sağlığını ve iş güvenliğini esas alan, dikkate alan önlemler alması için bizim toplum olarak daha güçlü tepkiler göstermemiz, süreyen tepkiler, yani bir günlük değil süreyen tepkiler göstermemiz gerekiyor ve bunu kurumsallaştırmamız gerekiyor. Yani bunu bir kuruma kavuşturalım. O kurum kıyametler koparsın, sürekli eylemler yapsın. E, bizler de mecliste bunun e, örgütlemesini yapalım ve daha güçlü çıkışlar yapalım. Bugüne kadar önergeler, soru e, önergeleri, araştırma önergeleri ve benzeri yapıldı ama demek ki bunlar yetmiyor. Daha güçlü çıkışlar yapmak lazım. Bu acıları yeniden yaşamamak için kurumsal e, bir yapıya, süreyen bir eylemsellik sürecine ve sonuç alınıncaya kadar, devlet politikasını değiştirinceye kadar bunu sürdürelim. Bir de eğitimler örneğin. İlkokuldan başlamak üzere iş güvenliği nasıl sağlanır? Kaza yapmadan nasıl e, yaşanılır? Kazadan nasıl korunulur? Onun tedbirleri, önleyici tedbirler nasıl alınır? Bunun eğitimini vere vere bence toplum zihniyetinde de bir değişiklik yapmak için çaba sarf etmek durumundayız diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum paylaştığınız için.
Evet, ben teşekkür ediyorum. Gerçekten çok elim bir olaydı. Hala da devam ediyor. Hala da e, e, ocakta insanlar var. Bunu düşünmek bile insanın içini acıtıyor. Ama umut ederim bundan sonraki işte bahsettiğim çabalar e, bu acıları biraz hafifletir. Tekrar e, Soma halkını kucakladığımızı, onların yanında yer aldığımızı söylüyoruz. Onların acılarını paylaştığımızı söylüyoruz. E, acının rengi, coğrafyası, kimliği, e, dini olmaz. E, bütün yüreğimizle e, Soma halkını e, H D P olarak, insan olarak ve kadın olarak e, kucaklıyoruz. Onlara yine e, selam sevgilerimizi gönderiyoruz. E, ne gerekirse elimize bundan sonra yapmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.